Evet. Şimdi bir sürü bu kitap arasından kitaplarımı ayrıştıracağım. Bakalım nasıl olacak. Yani bu kitapları ayrıştıracağım kısacası. Türlerine göre. Bir de bir yandan da bir oyun oynayacağım. Bu oyun da şu olacak. Ne cesaret mi? Ve dürüstlük mü cesaret mi? İsimli oyunu oynayacağız. Bu kitapları da arada ayrıştıracağım öyle. Kendi kendime oynayacağım bu oyunu. Yanıt vermek istemediğim her soru için de geçeceğim. Ve şurada şöyle yaptığım bir karışım var. Görüyor musun? Bilemiyorum ama. Bir karışım var. Limon sulu falan. Bir şey böyle. İğrenç. Çok ekşi. Böyle bir challenge tarzı bir şey. Hayatımda challenge videosu çekeceğimi hiç düşünmezdim. Ama maalesef deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle burada kitaplar var. Bakın şöyle göstereyim kitapları. En baştan böyle daha buraya kadar. Bir de burada var. Bir de burada var. Şöyle. Bir de burada var. Şurada tarafta. Bir de burada var. Şöyle küçük bir tane. Bunların hepsini yavaş yavaş dizeceğim. O zaman başlayalım. Bu kadar kitabı ne yapacaksın falan diye soruyor olabilirsiniz de ben öyle almayı seviyorum. Orada kedim bir böcek yakalıyor şu an yan tarafta. Öyle arkadaşlar, yani böyle bir fikir aklıma geldi. Yapayım dedim. Peki sakin ol ya. Tam yakaladım. Evet, şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Bu telefondan oynayacağım. Diğer telefonla da kaydediyorum. Evet, oyun modu zaten bana gelecek oğlum her türlü. Gerçek. Oldu mu? Oldu. Tamam, birinci soruyu yaptığıma göre kitaplarımızı dizmeye başlayalım. Her bir soruda bir 5-10 tane kitabı dizeceğim. Şöyle elimizde bir kitap var. Dip. Bu kitap kısaca özetleyeyim bu kitabı. Başarılı olmak için gittiğim bir yer var. En diptesin. Hala olmuyor olmuyor ama bir anda yükseleceğini anlatan bir kitaptı. Bunu kişisel gelişim alanına koyuyor. George Orwell Hayvan Çiftliği, Öykü. Bu da Einstein'ın böyle çocuklar için olan bir kitabı vardı. Çok seviyordum bunu. Çocukken okuyordum. Bu farklı bir kitap aslında. Böyle içinde karikatürü falan var. Şöyle göstereyim. Karikatürler falan filan. Bunu da aynı yere koyuyorum. Yani kişisel gelişim olmayanları öykü sınıfına koyuyorum. Öykü veya eğlence. Martı. Kitabı bilen bilir zaten. Güzel bir öyküdür. Bir şiir kitabı. Şiir kitaplarını çok okumadım ben. Evet, hayatımın en iğrenç kitabı. Şuna gittim. O zaman hangi kafayı yaşıyorsam 75 lira mı ne vermiştim bundan 2-3 yıl önce. Enayi şurama enayi yazabilir. Alişan Kapaklıkaya. Çok güzel bir kitap. Alişan Kapaklıkaya'nın her kitabını sonuna kadar okudum. Yani her kitabın ne yönü? 5-6 kitabını okumuşumdur. Çok güzel, kendine ait öyküler var bu kitapta. Çok beğenerek okuduğum bir öykü kitabı. Kısa öykülerden oluşan bir kitap. Bunu da yine kişisel gelişim olmadığı için oraya koyuyorum. Çel Çene Pelin. Bu da A101'de satılan kitaptı. Öyle çocukken almıştım. Bunu da okudum.
Ha, bu kitap da bir ara çok ünlüydü. Bunu bilenler bilir. Bilge Göksu'nun. Bu tarafını erkekler, bu tarafını kızlar okusun diye böyle bir kitaptı. Ben her iki tarafını okumak için almıştım. Bu da eğlenceli bir kitaptı. Eğlence kitabı. Evet. Edebiyat hocamın ismini unuttum. Ama kendisini çok severim. Eşinden ayrılmıştı. Sonra bir depresyona falan girmişti. Kilis'te. Çok sevdiğim bir hocamdır. Ben her zaman Türkçecilerimi çok severim bu arada. Hepsi mükemmel hocalardır. Bu kitapta Acımak, Reşat Nuri Güntekin'in. Çok güzel bir roman ancak ve lakin beni birazcık karamsarlığa sürüklemişti. Okumanızı tavsiye etmem. Eğer ki dayanamıyorsanız böyle şeylere. Ama biz o zamanlar daha ilk böyle ciddiye alıp okuduğum kitap diyebilirim. Olağanüstü Bir Gece, bunu da okudum. Bu da mükemmel bir kitaptır. Kürk Mantolu Madonna, İş Bankası'nın şeylerinden almıştım. Bedavaya almıştım hatta bunu. Okumadım ama maalesef okumadım. Ya ucuz olduğu için mi bilmiyorum. Bir sebepten okumadım ben bu kitabı. Ucuz demeyeyim, bedava verdiler diye mi bilmiyorum. İstediğim bir kitap değildi yani. Ama öyle bedava mı alayım o zaman falan dediğim bir kitap. Onu da yine roman kısmına koyuyorum. 10 kitaptan fazla olmadı. Son olarak Beyhan Budak'ın, çok sevdiğim bir psikologtur kendileri. Öyle çok böyle şey olduğum için, ihtiyacım olduğu için almadığım ama gerçekten Beyhan Budak'ı sevdiğim için, destek olmak için ve artı olarak da güzel bir kitaptı yani. Bunu da okudum. Çoğu yani kaç sayfa? 240-180 sayfasını falan okumuşumdur. <clears throat> Son kısımlarını okumadıysam okumadım. Bu da İniş Sırasına Göre Kur'an Bana Ne Diyor? Bir tefsirdir. Veli Tahir Erdoğan'ın yazdığı. Gerçekten güzel bir kitap. Bana bir bu din işleriyle ilgilenen bir abi söylemişti. Al bunu oku diye. Ben de o aralar Kur'an'ı merak ediyordum. O yüzden okuduğum, okumak istediğim bir kitaptı ama şu an bitirdim mi? Bitirmedim. Bunu da koyuyorum böyle. Etkilenerek, Ruhi Çenet'in videosundan etkilenerek aldığım bir kitap. İktidar, Güç Sahibi Olmanın 48 Yasası. Robert Greene ile Josh Elfers. Josh Elfers'ı bilmiyorum da Robert Greene'i biliyorum. Bu kitabın da ara sıra açıp okuduğum bir kitaptır. Yani ara sıra bakarım böyle. Evet, çok tavsiyelerini uygulanabilir mi? Bana açıkçası bu kitap şöyle geldi yani. Birazcık daha böyle önemli bir mevkideyseniz, bir işiniz varsa, benim gibi öğrenci değilseniz uygulanabilecek şeyler. Çünkü ben öğrenciyim abi. Benim herhangi bir yere bağlılığım yok. Ama bunda güzel taktikler falan filan vardı. Ama karakterinize uyar uymaz, uygular uygulamazsınız. Öylesine aldım, merak ettiğim için aldım bir kitap. Evet. Oo, baba, o bekleyelim. Bunu sonra göstermek istiyorum. Son bir kere daha döndüreyim. Bir kere daha döndürelim. Ne bana gelecek zaten. Gerçek diyorum. Bir dondurma çeşidi olsaydınız isminiz ne olurdu? Ve içinde hangi maddeler olurdu? Bir dondurma çeşidi olsam. <laughs> Bu nasıl bir soru?
Antep fıstıklı dondurma ile Belçika karamelinin karışımı gibi bir şey olurdu. İçimde Antep fıstığı olurdu. <laughs> Bu nasıl bir soru ya? Mertcan Bahar'la bu nasıl soru ya? Hoş böyle yani. Büyük ihtimal bu oldu. Tamam. Evet, şimdi devam ediyorum. Beth Harmon. Elizabeth Harmon. Vezir Gambit'i. Bu kitabı da okudum. Hepsini okumadım ama bir romandı zaten belli olduğu üzere. Anya Taylor-Joy'u ben çok seviyorum. Anya Taylor-Joy yani hem çok güzel bir kadın hem de çok iyi bir oyuncu. O yüzden ilk başta Split'le tanımıştım. Split'le tanıdıktan sonra devam etti. Atomic Habits biliyorsunuz, bu kişisel gelişim ama. Bunu kişisel... Aa, bir saniye, ben şey yapmadım ki. Hepsini öylesine koydum. Tamam, kişisel gelişimler buraya. Atomic Habits'i bilirsiniz ya. Biliyorsunuz. Sherlock Holmes'un bütün hikayeleri. Tek cilt özel basım. Bunun bir de şey vardı. Diğer kitabı Sherlock Holmes. Bu ikisi böyle mükemmel kitaplar. Tabii ki okumadım hepsini. Ama ara sıra açıp böyle bu gizemi merak ederek okuduğum bölümleri olmuştu. Bunlar da yine roman, bunu da yine roman kısmına koyuyorum. Oku, okumalısın. Güneşin altında yeni bir şey yoktur. Her şey daha önceden yapılmıştır. İlk giriş kısmına bunu söylemiş editör arkadaş. Ve sonrasında Ayşe Bilge Selçuk'un Psikolojik Dayanıklılık, Psikolojik Sağlamlık isimli kitabı. Bu kitabın da bir tane video çekmiştim bununla alakalı. Evet, şimdi A101 şeyine geliyoruz. A101 kişisel gelişim kitaplarına. NLP Tekniği ve Zihin, Gazanfer Balaban. Yani hiçbir yorum yapmayacağım değil. Kitabı okumadım ama okumak için de içimden bir istek gelmedi. Niyeyse böyle kitapları birazcık hor mu görüyorum? Öyle bir şey oluyor olabilir. Sevginin Dili, bu da Meltem Soyu'da. Bu kitabı okudum bu arada. Hakikaten anne olacak insanlar veya ya herkesin okuması lazım da çocuğa karşı ilişkiler arasındaki sevgi dozajını nasıl ayarlayabileceğinizle alakalı güzel bir kitaptı. George Orwell'ın 1984. Bu kitabı da okudum. Zaten bir distopyadan bahsediyor. Gayet güzel bir kitaptı. Bunu da yine öykülere atıyorum. Arif Ergin'in Tekvin kitabı. Bu kitabı da Barış Özcan'ın videosundan. <laughs> Her kitap bir video ile alakalı değil mi? Bunu da Barış Özcan'ın videosundan alıp okumuştum. Gayet güzel bir kitap açıkçası. Sürükleyici, biraz yordu beni. Ama güzel kitaptı yani. Bununla yine romanlara gidiyorum. Evet, Adolf Hitler'in kavga. Önce bir saygı duruşu duralım. Ne kadar haklıymış. Bu adam ne kadar haklıymış. Şimdi arkadaşlar yanlış <laughs> Sen yanlış anlamayın. Ama şu an İsrail'in Filistin'e ne yaptığını görüyorsunuz.
Tamam, bu adamı sevmiyorum. Adolf Hitler'i sevmiyorum ama seviyorum. Yani seviyor muyum, sevmiyor muyum bilmiyorum. Ama yani sevme gibi bir durum değil. Yani tarihi bir kişilik. Benimle bir alakası yok. Alman değilim veya başka bir şey değilim. Benim ilgilendirmiyor. Ama şu anda bu Yahudilerin yaptığı salak saçma eziyetlerden dolayı ne bileyim biraz sempatim artıyormuş gibi ama yani bu da yine çözüm değil. Yani bu adamın yaptıklarını kesinlikle haklı çıkaramaz. Neyse, bunu da biyografik kısmına aktarmak isterdim ama sadece kişisel gelişim ve diğerleri var. Psikoloji alanından mod terapisi. Bu kitabı bitirdim. İnsanın her halinin bir modu vardır arkadaşlar. Siz böyle mesela hiç üzülmediğiniz <clears throat> bir şeye bir anda üzülürsünüz. Ve niye üzüldüğünüzü bilmezsiniz. Aslında o anda kırgın çocuk modundasınızdır falan filan. Ya böyle modlarla insanların kendi hislerini açıklayan bir kitap. Bunlardan nasıl kurtulabiliriz, nasıl değiştirebiliriz gibi. Bunda yine kişisel gelişim, psikoloji bağlantılı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve evet, baba geliyor, baba. Nutuk. Evet, Nutuk. Bu kitabı almamın tek sebebi Türkiye'de yaşayan bir Türk insanı olarak kurucu önderimizin o yılları nasıl anlattığını merak etmemdi. O yüzden aldım. Sonunda da tabii ki şey var, gençliğe hitabı var. Gerçekten bu kitap hakkında benim konuşacağım laf yok. Benim haddime değil yani. Ve son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, video çok aşırı uzun oldu. Yaklaşık 43 dakikalık daha ekstra bir video var. Onları partlara böleceğim. Bu birinci part olarak yayınlayacağım bir video. Umarım beğenirsiniz.